Dostlar herkese merhabalar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugün Keleşo'yu geziye çıkardım. Ve bizim burada bir komşumuz var. Bana mesaj attı. O da köpek bakıyormuş. Yeni bir büyük köpek almış. Köpeğin sadece fotoğrafını attı. Çok görmedim hani. Nasıl bir şey falan görmedim. Bir köpekleri yan yana getireceğiz. Yaklaşık o da muhtemelen Keleş kadar falan. Onunla bir video çekeceğiz. Hani köpekleri yan yana getireceğiz. Bir karşılaştıracağız. Keleş zaten uysal bir köpek biliyorsunuz. Hani boğuş yanlısı bir köpek değil. Ha yeri geliyor hırslı boğuşuyor da. Ama yeri geliyor çok uysal bir köpek. Ahlakı yerinde. Ve uysal bir köpek. Sözümü de dinliyor. Kızdığım zaman mesela boğuşmaz. O konularda çok iyi. Şimdi Keleşo'yla başladık gezimize. Biz yukarıya doğru gideceğiz. Daha sonrasında o arkadaş da getirecek köpeğini. Söyledi abi hani böyle böyle. Daha doğrusu ilk şöyle başladı. Benim atak kayboldu. Ben burada birkaç çocuk geliyordu buraya. Onlar biliyordu benim atağın olduğunu. Onları söyledim hani böyle böyle hani köpeğim çalındı falan. Onlar da ona sormuşlar hani hiç gördün mü falan da diye. O da abi hani ben görmedim falan gibisinden bir şeyler söyledi. Sonra öyle muhabbetimiz oldu. Köpek falan bakıyorum ben dedi. Köpeğim de köpeğimi çaldılar zamanla falan. Öyle muhabbetimizi arttırdık. Sonra dedi abi benim köpeğim var falan. Yeni aldım dedi. Ben de hem bir onun köpeğini görmek, video çekmek hem de şşt, Keleşo'yla bir karşılaştıralım. Olmadı Keleşo'yla eş de yaparız. Yani ben dağlara gidip gezi yaptığım için onu da götürürüm. Veya köpeğini götürürüz. Bir bakalım köpekler anlaşabilecek mi? Ne olacak, ne duruma gelecekler? Ona göre hani karar vereceğim. Şimdi benim köpeğim uysal anlaşır. Ama hani onun köpeğinin huyu suyu nedir? İnanın ben de bilmiyorum. Köpeği iki yaşındaymış. Yani öyle söyledi diye hatırlıyorum. Bakalım zaten videoda konuşacağız. Ne olacak, ne bitecek göreceğiz. Keleşo, aferin oğlum. Aferin sana. Keleşo bana bayağı alıştı ve görüyorsunuz dostlar. Kendini ne kadar topladığını göreceksiniz. Yani ilk zamanlarki videolara bakın. Şimdikine bakın. Aşırı iyi oldu. Hani yapısı, her tarafı çok güzel. Maşallah var.
Ve artık öyle zincirle tuttuğum zaman beni çekip alıp götürüyor. Yani gücü kuvveti de yerinde ve zincire de alıştı. En güzeli zaten zincire alışmasıydı. Zincirden korkuyordu, böyle ipten zincirden korktuğu için. Hadi gezdirmede problem yaşıyor muyduk? Yaşıyorduk ama şimdi artık görüyorsunuz dostlar, yani zincire de alıştı. Zincirde beni çekip alıp götürüyor. Yani bir nebze gezmek istiyor. <laughs> O hareketi zincirdeyken yapamıyorsun. <laughs> Şimdi insanlardan falan da rahatsız olmamaları için uzak noktaya gidiyoruz. Yani belki oldu ki hani köpekler havladı falan. Sonra bu Toki'deki insanlar şikayet falan yapıyormuş. Hiç uğraşmak istemedik. O çocuğu daha öncesinde şikayet etmişler. Gerek yok öyle şeylere. Biz kendi halimizde bir video çekeceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Aferin oğluma. Hadi bakalım Keleş. Tarafa değil oğlum. Gel. Bak. Bak. Bak hele bak. <laughs> Zincire sardı kendini ya. Sen akıllı köpeksin, aferin. Aç zinciri, aferin. Aferin sana. Gel hadi. Gel bakalım. Dostlar şu an o yani diyor ki beni aç, ben kendi başıma buralarda böyle volta atayım. Dostlar Keleş bir şeyin kokusunu aldı. Beni çekip alıp götürüyor şu an. Neyin kokusu bilmiyorum ama kendi de koku bırakıyor. Bakın ben duruyorum. Beni çekip götürmeye çalışıyor. Aslan oğlum. Hadi bakalım. Aferin. Gel.
Gel şu. Gel şu. Gel şu. Hadi bakalım. Aferin. Aferin oğlum. Dostlar, köpekler bu şekilde koku bırakarak kendine mekan belirliyor. Yani burası benimmiş dercesine bir mekana yani böyle nokta koyuyor. Köpek açtığınız zaman bu bırakmış olduğu kokular kendi kokusunu bilir. Yani kokusunu bildiği için de gelir bu kokular yüzünden kendi evini de bulur. Mahalleyi de tanır. Hep buraları bilir. Yani kokuyla gelir, kokuyla gider. Köpeklerin de bu şekilde özellikleri var. Yani o yüzden içgüdüleri köpeklerin çok kuvvetlidir. Özellikle de çoban köpeklerinin içgüdüsü aşırı derecede kuvvetlidir. Yani sezgileri, içgüdüleri doğaya aşinadır. Ondan dolayı her şeyi hemen erkenden bulabilme özellikleri vardır. Araziye geldim. Bakalım arkadaş getirecek mi köpeğini? Bekliyorum, merak ediyorum. Bir işim çıktı dedi. Ondan haber bekliyorum. İnşallah erkenden getirirse en azından biz de bir videomuzu çekmiş oluruz. Aferin oğluma. Keleş açtığım zaman dostlar, bakın bizim ev ta aşağıda kaldı. Geliyor buralara, ilerlere, şu karşı taraflara gidiyor, geziyor. Geliyor artık. Yani bu buralar onunmuş gibi artık hep hareket ediyor. O konuda hiçbir zaman sıkıntı çekmiyoruz. Herhangi bir insanların yani köpeğine falan zarar verme, bir şeyine zarar verme gibi bir huyu da yok. Ondan dolayı o konuda rahatım ama iki konumuz var rahat olamadığımız: bir hırsızlar, bir de grup köpekler. Onlardan dolayı açtığımız zaman kendimiz de peşinden mecbur gitmek durumunda kalıyoruz. Gel. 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 Burada dostlar bizim bir abinin kulübesi. O da kuş bakıyor. Güvercin sevdalısı. Burada güvercinleri var. Gelip uçuruyor, yediriyor, içiriyor. Güzel kulübesinde yapmış. O da işte burada onlarla uğraşıyor. Bu tarafa geldim ki onu belki görürüm diye ama göremedik. Bazen geliyor, bazen karşılaşıyoruz.
Dostlar, karşılaştırmaya götürecektik. Fakat karşılaştırma yapacağımız arkadaş gelmediği için biz de tekrardan eve dönmek durumunda kaldık. O yüzden bir karşılaştırma videosu çıkaramadık. Kusura bakmayın bu konuda. Ama Keleş'i size yine videolarda göstermek istedim. Yani karşılaştırma videosu olsaydı tabii ki çok güzel olurdu ama çocuk gelmediği için işim çıktı falan filan dedi. Ondan sonra gelmediği için mecbur o videoyu yapamadık. Biz de videomuzu gezi videosu olarak tamamlıyoruz. Yani bu yüzden de kusura bakmayın. Dostlar, şimdi Keleşo'nun hani gördüğüm özelliklerinden bahsedeyim. Dağa götürdüğümüz zaman, yani yayladayken büyüdüğü için, yaylada büyüdüğü için hani sürekli zaten dağ keçilerini kovalarmış. İşte dağda yabani hayatta olduğu gibi. Dün gece size bir olayını anlatayım. Benim köpeğimin yani boş bir köpek olmadığını şöyle anladım. Yani yabani de. Dün akşam tam uyuyacağım, tamam mı? Bir baktım köpek böyle havlıyor. Yani ama böyle mırıldanarak böyle hani böyle havlıyor, böyle o bağladığım şeyi çekip götürmeye çalışıyor. Şaşırdım. Yani ilk başta havladı. Normalde biliyorum havladığı zaman boşa havlamıyor. Çıktım, cama çıktım, etrafa bakıyorum. Şimdi bazen insanlara da havlıyor. Gel. Bazen insanlara da böyle havlıyor. Yani gece adamcılığı oluyor. Ben dedim hani acaba evin oraya biri miri mi yaklaştı? Bir şaşırdım, tamam mı? Evin oraya biri falan yaklaştı zannettim. Çıktım, kapının önünde hiç kimse yok. İçeri girdim. Cama bakıyorum ama yine o böyle hücum ediyor. Bir şeye böyle atlamaya zıplamaya çalışıyor. Böyle zincire vuruyor. Merak ettim acaba nedir falan diye. Sonra cama çıktım, sağa bakıyorum yok bir şey. Sola bakıyorum yok. O ama habire yine karşıya doğru yapıyor. Sonra telefonun ışığını bir tuttum karşıya. Bizim komşunun tavuk kümesi var. Tavuk kümesinin yani içine giremiyor tilki ama tam üstünde böyle pusmuş. Keleşe doğru bakıyor. Oysa keleş bir baktım ona doğru hücum ediyor. Yani karanlık olduğu için zaten karşıda da durduğu için tam çekemedim. O an bir anda zaten tilki beni görünce bir an bastı indi aşağıya. Ondan sonra keleş tabi biraz koşmaya falan çalıştı ama bağlı olduğu için tabi gidemiyor. Zincire sürekli vuruyordu. Sonra tilki de zaten o hızla ben ışığı da tutunca bir anda kaçtı. Telefona çekme imkanım olmadı. Ama o anı yakalayacağım inanın ki.
Ee, olmadı zaten böyle fotokapan tarzı kameralar var. Onlardan da koyarız. Çekeriz. Yani tilki gelmiş resmen. Yani eğer orası açık olsa açık olan yerden içeri girecek ve o tavukların hepsini telef eder. Yani keleş olmasaydı, yani olmasa orada belki de hani uğraşır, kümesi açmaya çalışır. Tilki biliyorsunuz çok kurnaz bir hayvan zaten. Normalde keleşi bazen geceleri açtığım için açık olduğu zaman bir bakıyorum hiçbir şey yapmıyor, tamam mı? Yani hiç buralara gelmiyor. Bir iki kere de keleş onu kovaladı. Gelmiyordu. Dün demek ki bağlı olduğunu anlamış köpeğin. Ondan dolayı gelmiş hemen hani köpeğin yanından o taraftan geçmiş ve komşuların kümeslerinin üstünde baktım pusuya yatmış resmen. Gel oğlum. Gel haydi oğlum. Pıs, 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 pıs. Yani köpeğimin ben boş havladığını hiçbir zaman görmedim dostlar. Bir kere yine baktım çıktım havlıyor. Bu sefer böyle kapının oraya değil ters tarafa doğru havlıyor. Bir baktım bir tane sokak köpeği gelmiş oraya. Artık açlıktan mı gelmiş, nasıl gelmiş bilmiyorum. Yani böyle tam kapının oradaki ekmekleri falan yemeye çalışıyor. Oysa onun için havlıyormuş. Yani Keleş'te tespit ettiğim yönler mesela bunlar. Yaklaşık bir iki aydır ben de. Yani boşa havladığını hiçbir zaman görmedim. Evin orada havlıyorsa ya evin önüne biri yaklaşmıştır, ya tilki gelmiştir, ya da köpek falan gelmiştir, artık bir şey gelmiştir. Yani hiç boşa havladığını görmedim. Yani bazı köpekler var, var ya havlıyor mesela. Mesela karşıda köpek havlıyor, örnek veriyorum, o da havlıyor. Yani boşa köpeğin havlamasını hiçbir zaman istemezdim. Bu da gerçekten yani çoban köpeği olduğunu çok iyi belli ediyor. Ufak bir rahatsızlamıştı, çok şükür atlattı. Ama tam atlatmış değil henüz. Keleş gerçekten çok karakterli bir köpek. Dostlar, videomu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere.